İlkokulu Amasya'da okudum. Orta biri de ilçemiz olan Göynücek'te okudum. Ondan sonra Ankara'ya imkansızlıklar da orada okuyamadı. Yani maddi imkanımız olmadığı için oralarda kalmaya Ankara'ya geldik. Ankara'nın da o zaman en fakirleri barındıran yeri Sincan'ıydı. Biz de Sincan'a yerleştik. Daha önce amcam orada kaldığı için biz de otomatikmen oraya gelmiş olduk. Sincan'da, Orta 2'de Sincan'da başladım. O gün bugün işte bu bölgede yaşıyoruz. Köyde yaşarken ilçenin dışında hiçbir şehir görmemiştim. Yani bir ilçeye gittim ilk defa. Ondan sonra da ilimiz olan Amasya'da gittim. Onun dışında hiçbir şey görmemiştim. Amasya'ya gittiğimde hatta bir de kaybolmuştum. İsterse onu da <laughs> hemen araya sıkıştırayım.
Anlat.
Çocuktuk. O zaman otobüsler yoktu ulaşım için, bizim kamyonlara binip giderdik. Kamyonda işte bütün köylüler yolda önümüze gelen köylüler falan hep binip giderdik. Ben de babam nereye giderse beni de götürürdü. Amasya'ya indiğimizde nasıl olduysa elinden kayboldum. Babam bir tarafa gitti, ben bir tarafa gittim. Babam beni arıyormuş. Bütün köylülere haber vermiş ama benim haberim yok. Beyazıt Camii var. Amasya'nın Şehzadeler şehri Amasya'mızda Beyazıt Camii var. Onun önünde oturdum. Orada dilencilermiş. Ben tabii sonradan olayı çözüyorum yaşlar büyüdükçe. Bana şey verdiler. Orada bir asker şapkası elime geçti. Nereden geçtiyse onu verdiler. Önüme koydum. Oraya para atıyor millet gelip giderken. Niye atıyor onu da bilmiyorum. O kadın, yanımdaki adam paraları elimden aldı. Öyle der ki işte bizim köylülerden birisi görmüş galiba beni ki haber verdi. Zabıta falan arıyor, polisler arıyor. Der ki öylelikle beni buldular. Bir Amasya'da böyle bir unutulmaz benim için büyük bir hatıra, çocukluk hatırası. Buraya nasıl geldik derseniz, buraya dediğim gibi biz Göynücek'te orta biri orada okudum. Kaldığımız ev bir toprak evdi. Göynücek o zaman çok gelişmemiş bir ilçeydi.
Yalnız köydeki kazandığımız para bana harcamaya yetmiyordu. Babam kazancını tamam bana yatırıyordu ama o da yetmiyordu. Düşündük, taşındık. Sincan'da rahmetli amcam vardı burada. Dediler ki Sincan'a gelin, hem çalışır hem okursunuz diye. Böylelikle Sincan'a geldik. Bir de buraya gelirken babam bizi heveslendirdi. Dedi ki havaalanı var hemen evimizin yanında, trenler gidiyor. Tabii ki bir havaalanı demek, bir tren demek bizim için çok büyük olaydı. Şimdi millet havaalanının olduğu yerden kaçıyor ama biz de havaalanına yakın. Niye uçak göreceğiz diye böyle bir heyecanımız vardı çocukluğumuzda. Geldik işte Sincan'da bir göz bir ev kiraladık. Ablamla beraber kalıyorduk. Ben öğlene kadar bir lokantada işe girdim. Bulaşık yıkıyorum, yemek işte garsonluk yapıyorum, yardım ediyorum. Öğlen karnımı doyuruyorum, öğleden sonra okula gidiyorum. O zaman öğlen ve öğlenci sabahçı diye şeyler vardı. Galiba ben öğlenciydim ki sabahtan gider hemen bulaşıkları yıkardım, işte yemek hazırlamaya yardım ederdim. Böylelikle hem çalıştık hem okuduk. Ortaokulu, liseyi böyle bitirdik. Bizim liseden çok ünlü arkadaşlarımız çıktı. Sonra bizim o hayta dediğimiz ekibin içerisinden çok müsteşarlık yapan arkadaşlarımız oldu. Genel müdürlük, milletvekili olan arkadaşlarımız oldu. Yani çok iyi konumda olan insanlar oldu. Lisemizde her ne kadar fikir böyle ayrılığı olsa da kavga noktasında hiç olmadı lisemizde. Hep böyle oturur sohbet ederdik. Karşılıklı fikir alışverişinde oldu, münakaşalar olurdu ama inanın biz liseyi bitirene kadar bizim okulumuzda hiç kavga olmadı. Bizden sonraki arkadaşlar bir daha işi kavgaya da çevirdiler. Bizim dönemimizde lisede okurken keskin çizgilerimiz olmasına rağmen hiçbir zaman için kavga olmadı ve o arkadaşlarımla bugün halen de görüşüyoruz. İlk günkü lisede başladığımız gün gibi görüşüyoruz. Arkadaşlığımız devam ediyor. Fikir ayrılığımız olmasına rağmen. Üniversite okulu bitirdiğim sene üniversite imtihanına girdim. O zaman kayıtla böyle ön kayıtla yapılıyordu şeyler. Gireceğin okul, hangi okulu tercih ediyorsan. Ben 2-3 kere girdim. Üçünde de hep İngilizce bölümünü tesadüf kazandım. Yani kaydım tuttu. En son 75-76'da, pardon 76'nın şeyinde Samsun Yabancı Dillere kazanmış oldum. Birinci sıradaydım Samsun Yabancı Dillere kayıt yaptırırken. Çok da İngilizcem iyi değildi ama bir nasıl olduysa birincilikle hakikaten okula girdim. Fakat birincilikle bitiremedim. Onu da hemen not alayım şeydi. Bizim okulumuzda o dönem siyaset hakikaten çok şeydi, hareketliydi. Ben Ülkücü arkadaşlarımız çok azınlıktaydı. Sol görüşlü sosyal demokrat arkadaşlarımız ağırlıklı olduğu için bize okuma şansı pek tanımadılar. Biz okula fazla girip çıkamazdık. Burada bu yüzden bir başarılı bir öğrenciliğim olmadı. Sağ sol davasında ama keşke sağ sol davası olmasaydı, iyi bir öğrenci olarak mezun olsaydım daha iyi olacakmıştı. Şey yapamadım. Bizle beraber hiç bu işlere bulaşmayan birkaç arkadaşım vardı. Hemen okuldan çıkar çıkmaz Merkez Bankası'nda falan hemen işe başladılar. Çünkü İngilizcesi iyi olan arkadaşlarımız hemen, biz de o kadar iyi bir İngilizce ile şey yapmadık. Pratik kazanamadık. Dil bilgisi olarak, gramer olarak bir şeyler öğrendik ama pratiğimizi geliştiremedik bu olayların yüzünden. Ha, ben bu arada da işe girmiştim. Onu da atlamış olmayayım. 75'te Bayındırlık ve İskan Bakanlığı'nda işe girdim burada. Gündüz bizim okul gece bölümüydü. Gündüz çalışıyordum. Akşam 5'ten sonra okula gidiyordum. Gece bölümü olması bizi hayatımızı daha da zorlaştırdı. Yani karanlık yerlerden gidiyorsun, geliyorsun, otobüse binmiyoruz. Yürüyerek gelip gidiyorduk okulumuzun olduğu yere. Merkezdeydi Samsun'un. Merkezinde olduğu için. Daha çok işte kavgalar daha çok kolay yapılabiliyordu. Biz korkuya Allah var ya pek gidemezdik. Okula gitsek de sıkıntılı giderdik. Birkaç seferde olay oldu. Hatta böyle bir sütun olmasaydı bizi paramparça edecekti. Okulumuzu basmışlardı. Tam okulun karşısında bir simit fırını vardı. Simit fırının önünde odunu kapan bizim üzerimize yürüdü o arada. Biz tabii okula sığındık. Orada silahlar falan patladı. Uzun bir süre okulumuza gidemedik. Sincan'daki evimiz o zaman tek katlı bahçeli evlerimiz vardı. Hepsinde çoğunda lale bahçeleri vardı. Tabii ben çocukluğumda da öğrenciyken lale de satardım. Böyle Ankara'ya toplar götürür lale satardık. Yetiştirip yetiştirip şey yapardık. Evler tek katlı, komşuluk ilişkilerimiz çok güzeldi. Bizim oturduğumuz semt yeni gelişendi. Sincan'ın ilk yeri göçmenlerin oturduğu yer, yani Atatürk Mahallesi, bugünkü tabiriyle Atatürk Mahallesi dediğimiz yer, Romanya'dan gelen göçmenlerin oturduğu bir mahalleydi. Lale de zaten Sincan'a bu bizim Romanya'dan gelen göçmenlerle birlikte lale geliyor. Lale yetiştirmeye göçmenler başlıyor. Oradan diğer komşulara, işte bizim gibi sonradan gelenlere bu çiçeği yetiştirmeye başlıyor. Bir de Tandoğan diye bir Sincan'ın yerlilerin oturduğu bir mahallesi vardı. Yani Sincan'ın esas yerlilerin oturduğu yer vardı. Burada da Sincan'ın o yerlilerin oturduğu yerde Atatürk evleri vardı. Atatürk bunlara şey yaptırmışlar. Vali Tandoğan zamanında evler yaptırılmış. Altları taş, üstleri tahtayla şeyli evlerimiz vardı. Ne yazık ki bundan hiçbir tane eser kalmadı. Hepsini yıktılar, müteahhitlere verdiler. Bunların yerine hep şimdi beşer katlı apartmanlar oldu. Bizim oturduğumuz evimizde hep yıkıldı. Bunun yerine 5 katlı bir apartman yapıldı. Sokaktaki komşularımızı hiçbirini şimdi tanımaz konuma geldik. Eskiden evimizin kapısını hiç kilitlemezdik. Herkes çocuklarını birbirine emanet ederdi. Biz şimdi kapı komşumuzu tanımıyoruz ki çocuklarımızı emanet edelim. Yani Sincan'ımız bu kadar değişti. Biz tabii ki evlendiğimizde bu tek katlı evde oraya şey yapayım. Tek katlı evde oturuyorduk. Biz kiraya ev tuttuk. Çünkü bizim evimiz iki gözlü bir evdi. Biz ailece bir arada kalamadığımız için babam bana ev kiraladık biz. Bir ayrı eve taşındım. Düğünümüzde çok sıkıntı oldu. Onu atladım galiba. Onu da hemen anlatayım. Düğünümüz Ankara'da, o Cebeci'de Bodur olduğu bir salon vardı. Orada Hacettepe yurdunun altında. Üniversitesinin arkasında hemen. Burada bizim Sincanlar Genç Osman'ı oynamaya başlayınca Hacettepe yurdunda da o zaman solcular hakimdi. Onlar kalıyordular hep. Oradan haber vermişler. Bizim düğünü bastılar. Bizim düğünde ne kadar misafirimiz varsa çil yavrusu gibi dağıldı. Yani keklik şeyleri gibi. Bizi de kaçırdılar oradan. Bir arkadaşım bir arabasına attı. Biz gittik ama çocuklar kayboldu. Benim yeğenim mesela o zaman 5-6 yaşlarında o kayboldu. Birkaç tane komşumuzun çocukları kayboldu. İşte başkalarının vasıtasıyla getirilmişler. Yani böyle bir düğünümüzü de bastılar. Bir olaylı bir düğünümüz oldu. Silah kullanıldı ama dışarıda, yani salonun içerisinde sıkılma olmadı. Dışarıda sıktıkları için millet korktu, panikledi. Hepimiz dağıldık. Yani bizi de kaçırdılar. Eve nasıl geldiğimizi bilmiyorum. Tabii bize kızanlar da oldu. Hani siz böyle bir yer niye tuttunuz da bizi sıkıntıya soktunuz der gibisinden bir düğünümüz biraz olumsuz geçti. Ama sonraki hayatımız çok güzel oldu. Hemen onu baştan söyleyeyim. Eşimle olan ilişkilerimiz çok güzel geçti. Bu daha sonra işte biz kendimize bir arsa alıp ev yaptık. Sincan'da en modern, en güzel evi ben yapmıştım. Bütün kazancımızın, eşimin kazancı, benim kazancım hep beraber yaptık. Kazancımızla bir ev yaptık. Fakat Sincan'daki değişim, Türkiye'deki değişim Sincan'a da yansıdı. Müstakil evler hep apartmana dönmeye başlayınca bir arkadaşım, müteahhit arkadaşım gel evi yıkalım yapalım dedi. Bizim kafamızı çelmese de zaten mecbur vereceğiz. Çünkü müstakil evlerde oturamaz olduk. Yanımız sağımız solumuz apartman olunca komşular çöpe atıyor yukarıdan, senin bahçeni kollamıyorlar. Biz sıkıntıya düşmeye başladık. Yeni yaptığımız evde 7-8 sene gibi bir oturduk.
Ondan sonra biz bu evi müteahhite verdik. Oradan işte bir müddet orada oturduktan sonra daha sonra Eryaman'a taşındık. Bugün de kaç senedir, 7 senedir de Eryaman'da oturmaktayım. Pilevne Mahallesi içerisinde böyle dere akardı. Bir de Anakadın Deresi'nden gelen sular oradan Ankara Çayı'na birleşirdi. Biz kışın Sincan'ın çamuru çok pistir. Ayağımızdan ayakkabıyı alırdı. Asfalt yok, yol yok. Biz tarlalar böyle arsaların içerisinden gittiğimiz için bastığımız zaman ayakkabı bir tarafa, kendimiz çok ayakkabısız birkaç adım attığımız olmuştu. Çünkü çamur bırakmıyor. Ayağımızdan alıyordu ayakkabıları. Zaten ayakkabılar da pek de yeni değil. Kesinlikle bir başkası vermişti. Benim kendi çocukluğumda ayakkabım yoktu yani öyle arkadaşların verdiği ayakkabıları giyerdim. Ya da o itfaiye meydanında eski ayakkabılar, elbiseler satılırdı o dönemlerde. Bizim çocukluğumuzda gider oradan alırdık. Ayakkabı alır giyerdik o dönemlerde. Ben yani tabii almayan çoktu ama bizim gibi yoksul, dar gelirli aileler genellikle oradan giyinirdi. Sincan'ın da çoğunluğu aşağı yukarı oradan giyinir. Yani genellikle yoksul insanlar otururdu orada. Bizim köyden gelenlerimiz veya da dışarıdan gelenlerimiz o zaman tek eğlence yeri şeydi, Gençlik Parkı'ydı. Bütün misafirlerimizi alır oraya götürürdük. İşte gölün kenarında bir semaver çay içilir, ya işte bir dondurma yenir, oralarda gezdirirdik. Bizim için çok büyük bir olaydı. Çünkü bugünkü gibi öyle parklar falan yok. Bir gençlik parkı vardı, gazinolar vardı. Böyle aile matinaları falan vardı. Ben de birkaç sefer bu aile matinesine gitmişliğim var böyle. Seyrettim yani. Gittim. O günkü şeyle. Erol Büyükburç vardı. Nuri Sesi Güzel'i çok severdim. Onu dinlemeye gittim birkaç sefer böyle. Buna benzer sanatçılar vardı. Ben daha çok halk müziğini sevdiğim için halk müziğinin sanatçıların yoğun olduğu yerde Zeki Müren karşıda sahil gazinosu vardı. Orada çıkardı. Ama onu biz dışarıdan seyrederdik. Biraz pahalıydı onun gazinosuna girmek. Biz onu şey yapardık. Dışarıdan seyrederdik. Bir de köyden gelen misafir, gariban misafirlerimiz olduğu zaman bizim bir köylümüz vardı, ben değil de yürüyen merdivenlere götürürdü. Onlar da dermiş ki bilet alacağım. Onlardan 25'er kuruş yukarıya çıkmak. 25'er kuruş o tarihle paralarını alıyor. Ben bilet alacağım diye direğin arkasından dolanıyor. Aldım diyor. İkinci kata çıkarıyor. Üçüncü kata böyle böyle şeyler vardı. Fakat bunu yapan arkadaş daha sonra bir gün geldik gene Ulus'un orada üçkağıtçılar vardı. Biz de bilmiyoruz neyin ne olduğunu ama sonradan tabii bunları fark ediyoruz. Yüzüğün içerisinde bul karayı al parayı diye böyle el çabukluğuyla bir şeyler yapıyorlar.
Bizim ya o arkadaşımız gene gittik. Yüzüğün içinde para burada dedi, bastı. Parayı 5 lira mı 3 lira mı neyse o tarihte içinde bir 3-5 kuruş aldı. Hoşuna gitti. Bir daha bastı, yakaladı, aldı. Ondan sonra <clears throat> ne kadar bastıysa parayı alamadı. Neredeyse o paralar gittiği gibi cebinde de gitti. Bu yanındaki adamlardan birisi geldi, ona iki şamar vurdu. Dedi, enayi misin dedi, buralarda paranı kaptırıyorsun dedi. Bunlar üçkağıtçı dedi. Meğer onlardan ortakmış. Bunlar önce yem veriyorlar, seni oynatıyorlar, para veriyor. Ondan sonra alıyorlar. Hem paramızı aldı hem de adamı dövdü yani. Adam <laughs> bir ulus hatırası da öyle bir şeyimiz var. Daha çok şu anda kitap yazmaya çalışıyorum. Öyküler yazmaya çalışıyorum. Birikimlerimi kitaba aktarmaya çalışıyorum. Kitap yazma işi de nasıl başladı derseniz, bir çalıştığım iş yerinde bir yazar arkadaşım vardı, böyle bloglarda yazan Cahit Karaç diye bir arkadaşım vardı. Bir de edebiyat öğretmenliği yapmış bir arkadaşım, müşavir bir arkadaş vardı yanında, Tahsin Yıldırım. Bunlar yazıyorlar. Baktım sitelerde yayınlanıyor, işte yazıları okunuyor falan. Sen de yaz dediler. Ben de bir şeyler karaladım, yazdım. Baktım ki ilk etapta 30-40 kişi okumuş. Çok hoşuma gitti. Yani bir yaptığım şeyin 30 kişinin 40 kişi tarafından okunması hoşuma gidince ben yazmaya devam ettim. Bu 200, 300, 500, 1000 kişiye kadar okur kitlesi oluşturdum. Daha sonra bu yazdıklarımın bir kısmı öykü, bir kısmı günlük siyasi yazılardı, şeydi ama öykülerimi bir kitapta topladım daha sonra. Böylelikle Kırık Merdiven adını verdiğim bir kitap meydana geldi. Benim siz gençlere tavsiyem, anneleriyle babalarıyla çok iyi iletişim kursunlar. Hiçbir şey gizlemesinler. Gizli saklı bir iş yapmasınlar. Çünkü eninde sonunda gizli olanlar açığa çıkar. Eğitime, birinci derecede eğitime, her şeyi zamanında yapmaları. Yani okul zamanı okul, eğlence zamanı eğlencelerini yapabilmeli. Fakat hayatlarında yalan olmamalı. Tek gençlerinden istediğim bu. Ağırlık eğitime vermeli. Eğitimsiz hiçbir şey olmuyor. Dünya, bakın bizlere kullandığımız telefonlar, televizyonlar hep bize dünya insanları, yabancılar üretiyor ve biz onların tahakkümü altındayız. Onlar ne derse onu yapmak zorunda. Çünkü elinde şey yok, teknoloji yok, bilgi yok. Bunlar olmadığı zaman hiçbir şey olmaz. Gençler teknolojiyi yakından takip etmeli. Kendi yerli, milli üretimimizi yapmalı. Aileleriyle güzel iletişim kurmalı. Uyuşturucudan, böyle kötü alışkanlıklardan, içki olan o yerlerden de uzak durmasını isterim. Çünkü hep kendilerine zarar verir, ülkeye zarar verir, ailesine zarar verir. Benim gençlerden istediğim bu, beklentim de bu yönde. Bunun dışında başka bir şeyim yok.
Günlük bir gazete almaya gayret et. Kesinlikle gazete oku. Kesinlikle günlük bir gazete oku, takip et. Çok gazeteler imkanı olursa çok alabilirsin ama günlük bir gazete şey yap, oku. Haberleri muhakkak seyret. Televizyon dizilerine şey yapma. Onları seyretme. Onlardan hiçbir yere varamazsın. Ama belgesel seyret. Gerçekleri görürsün orada. Hayatın gerçekleridir. Onları seyret. Televizyon seyretmek istiyorsan. Eğlenmeye gittiğin zaman kesinlikle ailensiz bir şey yapma. Paylaştığın her şeyi çocuklarınla, eşinle paylaş. Onlardan gizli saklı hiçbir şey yapma. Gezmeye giderken de, yemek yerken de hep onlarla beraber ol. Çünkü aile, insanın ailesi olmadan hiçbir şey olmuyor. Birinci derece aile. Ailene sahip çık. Ailene sahip çıkarsan ülkene de sahip çıkmış olursun dolaylı olarak da. Düzgün bir aile her tarafa sahip olmuş olur. Sigara içme, spor yap. Sigara insanı öldürür. Etrafını da öldürür. Sadece kendisini öldürmez. Ailesini de öldürür. Çocuklarını, herkese zarar verir. Sigara içme. Sigara içme. Sigara insanı öldürür. Sigara içme. Sigara içme. Sigara içme. Sporu yap istediğin kadar yap.
<laughs>